Merhaba.
Ben Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisi Sevim Yılmaz. Biz bu projeye 2204C Liseler Arası Kutup Araştırmaları kategorisinden başvuruyoruz. Bizim projemizin alanı canlıların biyoçeşitliliği ve projemizin adı ise kutuplardaki sınırlı C ve D vitaminlerinin çözümü, biyoçeşitliliğin etkisi.
Merhaba, ben Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisi Berru Nisa Saran. Projemiz güneş ışığının çok eğik bir açıyla düştüğü, bitki örtüsünün bulunmadığı kutup bölgelerinde yaşayan canlıların C ve D vitaminleri nasıl karşıladığı ve biyoçeşitliliğinin bu duruma etkisi hakkında bir proje. Projemizin amacı ise kutup bölgelerinde yaşayan insanların besinlerini karşıladıkları hayvanlar sadece bu bölgede bulundukları için bu canlıların biyoçeşitliliğini vurgulamak.